Kanalımdan herkese merhaba. Bugün kavanozdan kalemlik ya da dekoratif mumluk yapacağız. Ben dekoratif mumluk olarak kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir kavanozum vardı. Dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz tabii ki. Öncelikle iplerimi ölçmeden göz kararı kestim ve daha sonra hem yazılı hem de ölçerek size santimlerini belirteceğim. Açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz. Asıl örgümüzü öreceğimiz zincirimizin boyu otuz dokuz santim. Çevre ipimize öreceğimiz iplerimizin boyu da kırk santim. Çevresinin etrafına öreceğimiz ipimiz arkadaşlar. kırk santim tuttum çünkü örme yapacağız. Düğüm atacağız. Kısaldıkça modeliniz çıkmaz. Şimdi öncelikle bir kısmını yaptım. Düz başlangıç düğümleri atıyoruz. Önce ipimi sabitleyeceğim. Siz daha net görün diye. Daha sonra görmüş olduğunuz kırk santim iplerimi de düz başlangıç düğümüyle çevre ipime sabitliyorum. Ve ipim bitene kadar arada bir ölçüm yaparak yeterli kadar geliyor mu gelmiyor mu diye ona göre örgüme devam ederek kesip ekliyorum. Siz de kavanozunuzu ördükçe etrafını sararak yeterli olup olmadığına bakarak o şekilde ip kesin. Fazladan ip harcamamış olursunuz böylelikle.
Örgümün üzerine ilk önce düğüm atacağım. Her sıra için ikişer tane düğüm. Öncelikle uzun ipimin santimini paylaştım sizinle. Daha sonra fazla gelen kısmını keseceğiz. Görmüş olduğunuz gibi takmış olduğum ipleri sadece iki düğümcük atmak için kullanıyorum. İçinden geçirdiğim uzun ipimi ayrı kestim. doksan santimlik ipimin üzerine örmüş olduğum iplerimin her birinden ikişer tane düğümcük atarak ilerlemeye devam ediyorum. Modelime başlamadan önce sağdan ve soldan ilk önce iki tane ip ayırıyorum. Görmüş olduğunuz iki ipimde bir yürütmüş olduğum ipim, biri de zincirimin ipi. Onları örmeyin çünkü onlarla kavanozumuza sabitleyeceğiz. İkişer düğüm atarak yürütmüş olduğum ipimi aşağı doğru tutarak aşağı doğru bir ters V şeklinde model çıkaracağım. Daha sonra karşı tarafından da aynı modeli yapıp birbirine sabitleyeceğim. Yine iki tane düğümcükle.
Aynı şekilde karşı taraftan da örmüş olduğum kadar ipimden alıp yine aşağı doğru ters ve modeli çıkana kadar düğümlerimi yapmaya devam edeceğim. Son iplerime de düğüm atıyorum ve aradaki boşluğu kapatmak için, modelimizin çıkması için iki ipimizin ucunu düğümcükle birbirine bağlayacağım ve modelimiz çıkacak. Düğümcüklerinizi sıkı atmayı unutmayın. Arada boşluk bırakarak diğer uca da aynı şekilde çalışacağım. Kavanozum küçük olduğu için bu kadar model yeterli. İki ucunda olduğunda yeterli oluyor. Ve görmüş olduğunuz gibi artık ilk önce çevre ipimi sıkıca düğüm atıp birleştireceğim iki ucu birbirine. üç tane düğüm attım. Sıkıca düğümle bağlıyoruz. Daha sonra da ip yürüttüğümüz ipimizi düğüm atacağız alt tarafa. İki tane ip ayırmıştık hatırlıyorsanız. Biri çevre ipi, biri de yürüttüğümüz ip. Şimdi o ipleri düğümcük atıp sabitleme zamanı. İpimi kırk santim kestiğim için ipim uzun kaldı. Hiç önemli değil. Zaten tarayacağız ve şekil vereceğiz. Önemli olan çalışırken ipimizin kısa gelmemesi, uzun gelmesi önemli değil. Şimdi fazla ipimi kesiyorum. doksan santimlik ipim de o benim.
Diğer tarafa çalıştığım üçgen modelimi şimdi de kavanozumun üzerinde çalışacağım. sekiz soldan sekiz sağdan ip kullanıyorum. Ve aynı şekilde aynı modeli çıkaracağım. Artık bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi camımızın görünmemesi için tarayıp iplerimizi gürleştireceğiz. Öncelikle fazlalıklarını kesiyorum. Fakat taradığınızda tekrar fazlalık çıkacak arkadaşlar. Esnemeden ve açılmadan dolayı bir pay çıkacak. Onu da keseceğiz. Ve camımız görünmeyecek. Şimdi tarama işlemine başlıyoruz. Ördüğünüz yerleri sıkı tutarak tarayın arkadaşlar. Uçtan başlayıp yukarıya doğru taranır.
Düğüm oluşmaması için. Kedi tarağı siparişini verdim. Artık ben de krep tarağı kullanmayacağım ve kedi tarağıyla kullanacağım, tarı-, tarayacağım. Hem bu tarakların dişleri kırılıyor ve açması zor oluyor. Kedi tarağı gerçekten zaman kaybettirmeden çok güzel açıyor. Görmüş olduğunuz gibi ipimiz açıldı ve gürleşti. Artık içine dekoratif mum koyarak kullanabilirsiniz. İsterseniz kalemlik olarak tığlarınızı koyabileceğiniz bir kalemlik olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen dekoratif amaçlı kullanma sizin zevkinize kalmış.
Görmüş olduğunuz gibi artık dekoratif mumluğumuz hazır. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorumda buluşmayı, videomu paylaşmayı unutmayın. Sayfama abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.